Bu adımda zaman yönetimi becerisini tanıyoruz. Zaman yönetimi becerisi nedir? Zaman yönetimi becerisi, daha akıllıca çalışmak için faaliyetlere harcanan zamanın kontrolünü bilinçli olarak planlama ve uygulama süreci üzerindeki hakimiyettir. Genel olarak verimliliği arttırmanıza ve daha iyi bir iş-yaşam dengesi kurmanıza yardımcı olan eylemleri ifade eder. Birçok insan zaman yönetimine ilişkin sorunlar yaşıyor olsalar da genellikle bunun farkında değillerdir. Genellikle bu alanda yaşadıkları sorunları zamanın yetersiz olmasına ya da yapacak çok fazla işin olmasına bağlarlar. Bu onlara çözülmez bir sorun gibi görünür. Zaman yönetimi konusunda sorun yaşadığının farkında olan insanlar bile bu konuda bir şey yapmamak için direnirler. Mantıksız geliyor olsa da aslında nedeni çok basit. Zaman yönetimini öğrenmek de zaman alır ve zaten zamanını yönetemeyen insanlar bu beceriyi geliştirmek için de yeterli zamanlarının olmadığına inanırlar. Ancak günümüzün hızlı dünyasında zaman yönetimi becerilerini önemsememek gibi bir seçeneğimiz maalesef bulunmuyor. Daha başarılı bir çalışan olmak, iş özel hayat dengesini kurabilmek, stresi daha iyi yönetebilmek, tükenmişlik hissinden uzak kalmak, gelişim için yeterli vakte sahip olmak için zamanı verimli kullanmak büyük önem taşıyor. Zaman yeri doldurulamaz bir varlıktır. Özellikle günümüzün hızlı tempolu, aşırı rekabetçi iş dünyasında paradan daha değerlidir. Bir sonraki adıma geçmeden önce bu adımla ilgili bir göreviniz olup olmadığını kontrol edin. Bu adımda öğrendikleriniz hakkındaki düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlar bölümünde paylaşın. Diğer insanların yorumlarını takip ederek öğrenme sürecinizi zenginleştirin.